Eyvallah Lütfü.
Ne demek abi? Sen sağ ol.
Kolay gelsin. Görüşürüz Lütfü. Sağ ol.
Görüşürüz yenge.
Sağ ol kardeşim benim.
Hakikaten sen Lütfü'yü nereden buldun ya?
Urla denince Lütfü. Başka kimse yok. O bir de şimdi taşımacılık işine başladı. Sonra ben bir haber uçurunca da sağ olsun hemen uçarak geldi.
Peki neden Urla ve burası ne alaka Aslan?
Ya bekle işte biraz. Bekle. Sürpriz. Evet.
Aslan neresi burası?
<laughs> Burası bizim yeni evimiz sevgilim.
Ne?
Burası bizim yeni evimiz. Biz artık burada yaşayacağız.
Aslan gerçekten mi?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Aslan.
Aynen öyle.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet.
<laughs> Ya Aslan sevimiz mi? Ya çok güzel.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Aslan çok güzel. Peki niye Urla'da İstanbul değil?
Çünkü sevgilim bizim artık kendi ailemizi kurmamız için bizi böyle kötü hissettiren, bizi mutsuz hissettiren, tamam mı? Bizi böyle kıran, üzen ne varsa hepsinden kaçıp uzaklaşmamız gerekiyor. Anladın mı?
Tamam da marina ne olacak Aslan? Onca ödemeler, borçlar. Benim klinik daha yeni ödedik kirasını.
Şey yapma ya sen. Onları sen dert etme, ben hallediyorum bir şekilde. Bak ne yapacağız biliyor musun? Bizim marina için öyle 10 numara işte bilgili, tecrübesi olan bir CEO bulacağım. Oraya atayacağım, tamam. Ben bu sırada gidip geleceğim ama. Yani gidip gelmeye devam edeceğim. Bir yerde çakılı kalmayacağım.
Tamam.
Sana böyle İzmir'de küçük böyle bir klinik. He? Böyle tatlış, anladın mı? Tekrar devam edebileceğin aynı şartlarda. Leyla içeriden çıkana kadar biz çocukları belki yanımıza alırız. Biz de beraber. Ha bir bakarsın Leyla içeriden çıktıktan sonra gelir bu da bizle beraber. Sen, ben, oğlumuz.
Ya.
Can. Can değil mi? Ya ben o ismi bir şey söyleyeceğim sana. Pek bilemedim ha. Pek bir içime sinmedi o isim yani Can. Sen iyi bilsem çünkü sevsem aklımda kalır. Bak aklımda bile kalmıyor. Onu bir konuşalım seninle.
İyi tamam konuşuruz Aslan.
Onu dur bakalım onu bir konuşalım.
Peki gelelim asıl konuya. Annen. Annen ne olacak?
Halamla beraber yaşamaya devam edecekler ne olacak?
Aslan ben annenin babamla oynadığı oyun yüzünden belki de hayat boyu onları affedemeyeceğim. Ama bu başka bir konu. O senin annen. Ve gerçekten hiç sağlıklı bir durumda olmayabilir Aslan. Hayatında ilk defa seni kaybetmekle bu kadar yüzleşmiş olabilir. Onun için gerçekten senin olmadığın bir hayat ölmek demek.
Senin tarafından bakıldığı zaman haklısın sen, anladın mı? Ama ben bak ben anamın oğluyum. Bak beni o büyüttü. Ben onu çok iyi biliyorum. Ben onun için böyle bir savaş ganimetinden yani farksızdım. Anlatabildim mi? Beni sevdi mi? Ya eyvallah yani sevdi bir şekilde, tamam sevdi. Sevdi ama ya çok zehirli sevdi. İşte sensiz yaşayamam, sensiz ölürüm bak yani anladın mı? Hep bunlarla biz büyüdük yani. Böyle biraz az sevildiğini hissetsin, biraz sevgisinin böyle azaldığını hissetsin sonra hemen manipülasyona girer. Ondan sonra ağzından ölüm lafı eksik olmaz ya. Çünkü karşıdaki insanı korkutarak kendini daha fazla sevdirmeye çalışmak. Ne kadar tehlikeli. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Bir gün çiftlik evindeyiz. Ya zannedersin ki arkadaş bu böyle ölecek yani, tamam mı? Ya yok bildiğin numara panik atak. Sözde panik atak yani. Ya ufacık çocuğum. Bunun yanına koştum ben. Ayaklarına bunu sarıldım. Anne ölme. Anne sen yaşa. Sen beni alsa Allah beni alsın sana versin. Anne lütfen yaşa bak. Bana bunu 10 yıl boyunca nasıl yaparsın durmadan ya bunu? O da kalkmış yani bana bakıyor diyor ki oğlum diyor. Beni ne kadar seviyor diye bir hastalıklı bir haz duyuyor kadın ya. Bu bağlılık değil bak. Bu bağımlılık, tamam mı? Ve annem bana bağımlı. Yıllardır bizi bu zehirleyen bağımlılığı kesip atmamız gerekiyordu. Gerekeni yapıyoruz şu anda.
Oğlum gitmeyecek. Oğlum beni sevdi. Hep sevecek.
Aslan sana bir şey söyleyeceğim ama. Senin sesinde kayıtsızlık yok Aslan. Öfke var, kırıklık var, kırgınlık var. Tabii ki hala çok seviyorsun anneni. Tabii ki hala onun için çok endişeleniyorsun. Gel ne olur biz şu Urla işini bir daha bir düşünelim ha Aslan.
Kim? Biz mi? Yok ya, karar kesin. Kesin. Bizim geleceğimiz için bu kararı almamız gerekiyor. Kesin. Ya bak hele sen acaba evi mi beğenmedin de bize burada? O evi beğenmedin mi?
Saçmalama.
Doğru söyle.
Delirme. Eve aşık oldum.
Gerçekten mi?
Bir de tabii size aşığım beyefendi. Maalesef işler kötü.
Şimdi bana bak.
Hı.
Şu uçaktaki yarım kalan rüya mevzusunun devamını getirelim mi burada?
Mükemmel fikir.
Hı? Hadi o zaman.
O zaman sizi bu tarafa alın. Evin bu tarafına. Aslan Soykan.
İstemiyorum bir şey canım özel. Yapılıyor zaten. Ne varsa yeriz. Tamam. Tamam merak etme. Tamam telaşlanma diyorum sana. Merak etme bir şey yok. Akşam gelince konuşuruz kızım. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi eyvallah. Hadi. Nasıl? Mışıl mışıl uyudun mu yeni evimizde?
Hem de bebekler gibi.
İnşallah çocuğumuz olunca da böyle mışıl mışıl uyuyacağız.
Bakacağız. Aslan.
Hı.
Evdekilere bu Urla işini söyledin mi?
Söyledim, haberleri var. Akşam biz zaten yemek yiyeceğiz. Böyle bir veda yemeği gibi.
Tamam. Peki annen? Annem biliyor mu?
Bilmiyorum. Hadi gitmemiz lazım. Öğreniriz zaten gidince. Lütfü bekliyor. Hadi bakalım giyin.
Çıkıyor muyuz hemen?
Evet.
Of.
Hadi bakalım yavrum.